Evet, çocuklarımız adına düzenlemiş olduğumuz bizler için çok önemli olan bu geceye çocuk psikologumuz değerli Darcan Altan hanımefendi de katılarak destek verdiler. Darcan Hanım'ın bende çok çok ayrı bir yeri vardır. Hepiniz biliyorsunuz, benim de çocuğum otizm tanısı almıştı ve ilk farkındalığımızı Darcan Hanım'la birlikte öğrendik. Otizmin ne olduğunu, nerelere gidebileceğini, erken tanının ne olduğunu değerli psikologumuzdan öğrendim. Kendisine her zaman minnettarım. Çok teşekkür ediyorum. Darcan Hanım, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim Azra Hanım. Hoş bulduk. Asıl şanslı olan benim ki sizin gibi değerli bir insanla tanıştım, karşılaştım. Ben teşekkür ederim sizlere. Böyle güzel bir geceye vesile olduk, böyle güzel bir derneğe vesile olduk. Sizinle denk geldik. Çok değerli bir gece. Biz teşekkür ederiz sizin için. Otizmli çocuklarla çalışmak benim için çok değerli bir şey. Sizinle çalışmak daha da değerli. Tekrardan teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Darcan Hanım konusunda çok iyi eğitim almış ve takip konusunda da çok çok iyi izlenimlere sahip bir psikologumuz. Kendisi de bu akşam bizleri kırmadı, ailesiyle birlikte katılarak destek verdi. Darcan Hanım, 2022 yılı bitiyor. Umutlarla biz mutlu bitiriyoruz çok şükür. Başarılı hikayemizden dolayı darısı bütün annelerin ve ailelerin başına. 2023'te ilgili topluma, ailelerimize kısaca ne mesaj vermek istersiniz?
Yani dilerim ki 2023 senesi boyunca herkese şifa olabileceğimiz, şifa bulabileceğimiz, sağlıklı, mutlu, güzel bir sene olsun. Bol şifalı bir sene diliyorum herkes için.
Amin. Ne diyoruz? Erken tanı
hayat kurtarır.
Fark et.
Kesinlikle. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.